Ekonomik kriz, dikkat edin, iki bin üçte hane halkının borcu, hane halkının borcu on dört milyar Türk lirasıydı. iki bin on altıda dört yüz altmış milyar Türk lirasına geldi. Yani hane halkı, vatandaşlarımız yirmi bir milyonu kredi kartı borcunu döndürmek için tüketici kredisi alıyor. Tüketici kredisini kapayabilmek için kocası üzerinden tüketici kredisi alıyor. Onu kapatıyor, bunu döndürüyor. Yazdınız mı bir? İki, reel sektörün, reel sektörün ticari kredi borcu iki bin üçte altmış beş milyar Türk lirasıydı. Bugün bir trilyon üç yüz milyar Türk lirası. Üç, reel sektörün döviz açık pozisyonu iki yüz on beş milyar dolar. Son üç ayda doların değer artışı, Türk lirasının değer kaybı yani yüzde yirmi altı oldu. yüzde yirmi altı ile gelişmekte olan ülkelerde birinciyiz. Efendim diyor ki hükümet, efendim bu doların artışıyla ilgili yalan. Dolar o arada yüzde bir buçuk. Dolar endeksi yüzden yüz bir buçuktan yüz üçe çıktı. Şimdi yüz iki buçuğa indi tekrar. Dolarda bir oynama yok. Yani doların uluslararası değerinde bir oynama yok. Ama Türk lirasının ciddi bir değer kaybı var. Son üç ay dediğim e, Devlet Bahçeli'nin bu başkanlık lafını ortaya attıktan sonra bakın müthiş bir dağılma.
Evet, başkanlık
Şöyle söyleyelim, şunu çok net olarak söyleyeyim. Türkiye'de işsizlik rekora geldi, yüzde on ikiyi buldu. İş aramaktan vazgeçen, bıkan, yıllardır arayıp bulamayanları da ekleyince yüzde yirmi. Genç işsizlik yüzde yirmi beş. Dikkat buyurun, yetmiş dokuz ayın rekoruna geldik. İşsizlik demek reel sektör yavaşladı, yatırımlar durdu, işten çıkarmalar başladı. Yavaş yavaş reel sektör iflasa gidiyor. Hane halkı borcunu ödeyemez. Bunun ardından bankalar krize girer. Bakın sakın ola iki bin bir kriziyle karşılaştırmayın.
Çok daha büyük.
Burada bambaşka, çok daha ağır gelen bir ekonomik kriz var. Bu başkanlık işi Türkiye'de herkesi büyük bir ekonomik krizle baş başa bırakır.